3. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz bugün yılbaşı ağacı yapıyoruz meyvelerden.
Arkadaşlar biz bugün meyvelerden,
Süslerden, çileklerden, portakallardan,
evet, kividen,
mandalinden, muzdan, çilekten.
evet, yılbaşı ağacı yapacağız arkadaşlar meyveden. Burada elmamız ve salatalığımız var.
Evet.
Üstüne kürdanlarımızı yerleştirdik.
Aslında biz havuç da yapacaktık. Havucumuz yok.
Evet, havucumuz kalmamış arkadaşlar. Bize çare tükenmez.
Evet.
O yüzden salatalık koyduk.
Evet, salata çok severim.
Şimdi bunu süsleyeceğiz değil mi Eylül Ada?
Evet.
Ne olacak bize? Yılbaşı ağacı olacak.
Evet, sonra her tarafından yiyeceğiz. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle çok güzel yeni yıla uygun bir şey yapacağız.
Ama sürpriz olsun. Yapınca görürsünüz.
O zaman arkadaşlar siz yapınca görün, yorumlara yazın. Ben de size şuradan
O zaman biraz kopya verelim.
arkadaşlar burada meyvelerimizi
Biraz kopya verelim arkadaşlar size.
evet, bu bir yıl. Söyle bakalım artık, dayanamıyor arkadaşların Eylül Ada.
Hayır anne, hayır. Hayır, görünce görsünler.
Tamam, yapınca görsünler o zaman.
Ha, önce ne yapıyoruz?
Arkadaşlar burada meyvelerimiz var, süslerimiz var.
Evet.
Bir de burada kürdanlı meyveler var.
Evet. Ama söylemeyiz.
Evet arkadaş.
Bakın ben böyle marketten şeyler aldım.
Evet arkadaşlar bu kürdanları şimdi dolduracağız meyvelerle.
Böyle kelebekli falan yani.
Sonra bize ne çıkacak bakalım tahminlere.
Ama söylemiyoruz. Sakın söyleme anneciğim.
Evet, şimdiden tahmin edenleri yorumlara bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bitkiye benzememiş mi?
Evet, kaktüs gibi değil mi Eylül?
Evet.
Eylül de hadi bakalım ağacımızı süslemeye başla.
Önce neyle başlıyoruz? Çilekle mi?
Eylül de sana bıraktım. Nasıl istersen öyle yap.
Ben önce çileğe yapacağım. Şuradan mı yapacaktık anne, buradan mı?
İstediğin gibi yapabilirsin.
Şöyle.
İstediğin gibi yap bakalım.
Ay burası
Olmayan al istersen Eylül Ada. Tak bakalım onu. Evet.
takıyoruz. Arkadaşlar şurada boşluk var ya, oradan takıyoruz.
Evet. Tak bakalım. Kürdanlara dikkat et. Oy! Meyvemizin birini taktık. Çok güzel oluyor.
Evet, bakar mısınız?
Hadi Eylül Ada başla bakalım ağacını süslemeye. Arkadaşlar bu ne ağacı olacak biliyor musunuz? Tabii ki de söylemiyoruz. Bitince göreceksiniz.
Anne bak, kesinlikle sessizce söyleme.
Tamam, söylemiyorum. Sadece birazcık tüyo verdim. Belki arkadaşlarım tahmin edebilmiştir.
Edenler arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi de unutmayın.
Evet. Hala takamıyorum.
Eylül de başladı.
Ama
Arkadaşlar Eylül'ün tabağına bakar mısınız? Çilekleri yerleştirdik. Şimdi portakallara geçtik. Evet, portakalı da oraya takalım Eylül'e.
çıkalım. Böyle miydi? Böyle miydi?
Evet, ilk önce kürdana tak istersen, nasıl kolay oluyorsa. Hayır hayır, oradan değil. Bak ben sana, evet oradan tak anneciğim. Evet, şimdi elmaya tak. Evet, portakallarda sıra.
Bakın arkadaşlar.
Evet, portakalımızı taktık.
Ay.
Şimdi bu sıraya böyle portakal takacağız.
Evet.
Sonra kivi takalım Eylül'e.
Sonra mandalina takalım.
Evet.
Sonra çilek takalım.
Bence de.
Sonra da neydi? Muz takalım.
Tamam, hadi bakalım. İlk önce portakalları bitir bakalım.
Nerede portakal?
Evet, portakalları al istersen yanına.
Çünkü mandalina yakın ya portakal.
Ay, renkler de süper gözüküyor Eylül'de. Çok harika bence Eylül'de. Güzel oluyor değil mi?
Evet. Ama takması biraz.
Evet, şimdi portakallarımızı da geçirdi Eylül.
Evet bak arkadaşlar çiçekli bal.
Çok güzel yaptın Eylül.
Arkadaşlar çiçekli kap size benzemedi mi?
Evet, şimdi bu çok güzel bir yılbaşı ağacı olacak.
Portakal bitti. Şimdi neye geçtik? Kiviye mi?
Kiviyi yapalım bence.
Tamam.
Hadi bakalım, kivilerimizi tak.
Mandalina en son yapalım.
Tamam, nasıl istersen öyle yap.
Ama buraya batıyor.
Tamam, olmayan yere batır. Şöyle yapalım, çevirelim bir tık. He.
Ama bunlar da.
Tamam, çevir, bir şey olmaz.
O zaman ne yapalım anne? Geçirelim öyle döndürelim.
Evet. Tamam, geçir bakalım. Ay.
Ay arkadaşlar.
Çok güzel.
Kivi seven. Bak arkadaşlar kivi seven var mı acaba benim gibi? Kivi çok seviyorum ben.
Evet, Eylül de bayılıyor. Kiviye, muza, çileğe, değil mi Eylül?
<laughs> Evet tabii ki de.
Tabii ki de. Çünkü çok sağlıklı.
Neydi? Ay şöyle çevir.
Tamam, kiviyi senden tarafa çevireyim. Evet. Tak bakalım Eylül'e de.
Ay, en çok ben seviyorum. Getirdim.
Çok güzel. Kivilerimizi takıyor Eylül de. Şöyle çevir bakalım.
Hop.
Evet, bir tane de şurada kaldı. Bir tane de burada kaldı. Şöyle çevireyim sana doğru. Yok anne. Evet, onu da tak bakalım. Tamam, şimdi ne yapalım? Mandalina yapalım. Tamam, mandalina yap bakalım. Evet. Evet. Tak bakalım anneciğim. Bir daha tak. O sıraya da takalım. 4 tane taksan yeter. Evet, çok güzel oldu. Evet, ben de üstüne şimdi çilek takalım yine. Tak bakalım çilek. Evet, tak bakalım. Al bakalım. Harika oldu Eylül de, mükemmel. Her şeyi yap, ben yaptım, annem hiç yapmadı.
Bana yapmış. Bana bırakmış. Evet. Tak bakalım. Şimdi tak bak şöyle küçükleri tak. Tak bakalım.
Yılbaşı ağacımızın. Evet, bu da son hali arkadaşlar.
Süsledik. Evet, nasıl olmuş? Kaç puan burada?
Arkadaşlar yılbaşı meyve ağacımızın da son hali bu.
Şimdi de son dokunuşları yapıyoruz.
Şimdi Eylül'da son dokunuş. Evet, son dokunuşları yapıyorsun EYLÜL ADA. Şimdi pudra şekerimizi dök bakalım.
Evet, önce bunu dökelim çünkü kar gibi değil mi arkadaşlar?
Evet, kar gibi yağsın bakalım EYLÜL ADA meyvelerin üstüne.
İnşallah dökülmez vallahi.
Yok yok, dökülmez, hiçbir şey olmaz, korkma sen. Hadi bakalım. Ay, harika oluyor. Ya da biraz da bu taraflara, bu taraflara dök. Ay, karlarımız yağdı. Çok güzel oldu. Yılbaşı ağacımız. Harika oldu EYLÜL ADA. Mükemmel oldu ya. Ben bayıldım. EYLÜL ADA tamam, yeter ya. Evet, Eylül'ün şimdi küçük süsleri var. Evet EYLÜL ADA, onları da dök bakalım. Evet. Çok güzel oldu.
Biraz aşağıya.
Bravo EYLÜL ADA, bravo. Mükemmelsin EYLÜL ADA.
Kardan kim kalmış? EYLÜL ADA kalmış.
<laughs> Öyle mi?
Biraz da şu toplucuklardan.
EYLÜL ADA, arkadaşlarım bu meyve yılbaşı ağacımızı beğendilerse biz nereden anlıyoruz? Gelen like'lardan anlıyoruz. Arkadaşlar bize like
Bir de buraya çilek koyduk.
atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hepiniz arkadaşlar, yeni yıl hepinize güzellikler, mutluluklar, huzur getirsin.
Like
Hepinizin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Hepinizi çok ama çok seviyoruz.
seviyoruz.
Videomuza like atıp bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Çok seviyorum. Hoşça kalın.